Günümüzde maalesef ticaret artık bu çeşitli regülasyonlarla, özellikle işte bu soruşturmalar, efendim önlemler, kotalarla şekilleniyor. Dolayısıyla Türkiye'nin buna bir cevap vermesi kaçınılmaz idi. Tabii ki dumping soruşturmaları son derece kuralları belli. Bu çerçevede yapıldığı müddetçe buna kimsenin bir itirazı olacak değil. Türkiye bunlarla yıllardır yüzleşiyor. Yıllardır bu dumping soruşturmalarında bir taraf. Genelde de masanın bu tarafında oluyor. Soruşturulan tarafı. Kuvvetli demir çelik sektörünün ihracatları sayesinde. Ancak tabii bu defa hem çok hızlı değişen piyasa şartlarından dolayı hem de işte bölgemizde sürekli bize karşı açılan soruşturmalara bir nevi bir karşılık vermek babında bu tarz bir çalışmaya girişildi. Ümit ederiz güzel sonuçlar versin. Lakin tabii ki mühim olan çelik sektörünün güçlenerek bu süreçleri tamamlaması. Ümit ederim faydalı olur. Yani güçlü bir çelik sektörünü hem çelik kullanıcılar için hem bu işin ticaretini yapan firmalar için çok büyük önemi var. Türk çelik sektörünün güçlenerek çıkmasını temenni ediyorum bu süreçte. Sonuçları tabii şöyle olacak. İlk etapta bir ithalatı önleyici etkisi olacaktır muhakkak. İthalat ilk tercih edilir pozisyondan çıkacaktır. Lakin zaten günümüzde ciddi anlamda üretim artışları da var Türkiye'de. Haliyle beklediğimiz üretim artışlarını zaten ithalatı bir nevi kısıtlayıcı şartlar sunması idi. Bir ithal ikame zaten söz konusu olacaktı. Bu dumping soruşturması da bu kapasite artışlarının hemen arifesinde gelmiş oldu.
Hep beraber izleyeceğiz, seyredeceğiz. Tabii ki eminim üreticiler de hem müşterilerini hem kendilerinin ihracatlarının yükselerek devam etmesini isteyeceklerdir. Buna göre bir fiyat politikası oluşturacaklardır. Evet, iç pazar korunulmalı ama ihracat kaslarımızı da zayıflatmamalıyız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.